Amerika ne kadar güzel bir ülke fakat neden çok inşaat yok? Öncelikle birkaç tane hızlı yararlı bilgi geçelim. Birincisi, Amerika Türkiye'nin yaklaşık 12 kat büyüklüğünde. Yani Türkiye bildiğiniz o Texas eyaletinden sadece bir tane eyaletten biraz daha büyük. İkincisi, bu yüz ölçü kapsamında burada yaşıyor 350 milyon kişi yaklaşık olarak. Türkiye'de bu 12'de bir alan olarak ve 85 milyon kişi yaşıyor. Yani burada en temel sebeplerden bir tanesi Türkiye'deki gibi aşırı talep yok. O yüzden Türkiye'deki kadar işte her tarafta inşaat, alışveriş merkezleri, evler vesaire göremiyorsun. Ama bu anlamda yine altını çizmeden geçemeyeceğim. Amerika'nın en çok sevdiğim ve en favori meselelerinden bir tanesi buranın altyapısı ve işleyişi, sistemi. Özellikle de işte inşaat, yapım, denetim ve bu denetimin devamlılığı. Türkiye'deki gibi altyapı bozuklukları veya denetim eksikliklerinden ötürü ülkede her 2-3 yılda bir travmatik bir olay yaşanmıyor. Ha şöyle işte wildfire'lar yani yangınlar, işte tornadolar, kasırgalar vesaire oluyor ama yönetmeliklerde de onlara göre inşa ediliyor buradaki yerler. Yine denk geldiğimde de video çekerek gösteririm. İşte bir yol yapacaklar basit veya alışveriş merkezi, bir kompleks 3-4 yıl sürüyor. Ya diyorsunuz 3-4 yılda neler neler yapılmaz. Ama adam buradaki ihtiyaca göre bir kere yapıyor, 90-100 yıllık yapıyor. Öyle işte her 5-6 yılda bir belediye değişsin, işte yık yeniden yap, bazılarını kara geçir. Burada olay genel anlamda insan odaklı. Birilerini zengin etme değil. İşte bak Kaliforniya'da doğal afet yani yangınlar çıktı, 160 bin dönümden fazla arazi, 12 binden fazla ev yanıp gitti, kül oldu, ölü sayısı 29. Tabi genel anlamda kapsamları farklı olabilir ama bak bizde çok basit tedbirsizliklerden ötürü Kartalkaya'daki otelde bir bina 80 kişi can verdi. İşte insan hayatına verilen değer kıyaslaması böyle. Yani bir işi yaparken disiplinli, sistemli ve devamı olacak şekilde altyapısını kurarak yapmak gerek. Altını çizerek söylüyorum, bu Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi. Görüşmek üzere, selamlar.